Ateşi vurdun eridim.
Erindim.
Evvel yarın sevgilisi ben idim, oy ben idim, oy ben idim, oy ben idim.
Harin sevgilisi ben edim, ben edim. Böyle bir yavrunun derdi var bende.
Şimdi uzaklardan bakan ben oldum, oy ben oldum, oy ben oldum, oy ben
Ben o.
Saat sekize çeyrek var.
oldum.
Giden dağ başında yanar bir ışık.
Bir ışık düşmüşüm derdine, olmuşum aşık.
Düşüm derdine olmuşum aşık. Böyle bir yavrunun derdi var bende, var bende, yar
Derdi.
Birkaç türkü ezberlememiz lazım.
bende.
Bayram abi bravo. Ağzına sağlık abi.
Sen sesim müsait söylerim de tabii
Evet, çok müsait sesin hakikaten.
Çok güzel.
gerisi gelmiyor ya işte, hatırlayamıyorum yani.
Ama sanat müziğine daha yatkın.
Olsun canım, hatırladığın kadarıyla.
Hafızadan bayağı biraz silinmiş.
Tam söylemen gerekmez.
İlayda.